Girdi zaten.
Spike yerleştirildi.
Ömer beş. İyi aldı ama. Şu alıyor Bülent.
Notlar da var.
Direkt silah düşsün plant'tan.
Spike yerleştirildi.
Hızlı be, hızlı be, hızlı be, hızlı be. Yok bura.
Hızlı ve. Bekle bekle.
Ultini atsana. B gelemez.
Evet.
Neyse.
Bak.
Bir bir. B boş.
Tamam. Bize şuraya bak.
Şurada.
Ne güzel deş attın amına koyayım ya.
Adam tek karate öldü oğlum. Ondan iyi.
Sin ya. Ömer ne yapıyorsun? Ömer de işinde he.
İyisin lan.
Kanka ne yaptın lan?
Ömer spike at.
Kanka ne yapıyorsun?
İyisin oğlum.
Sage burada bir yerde.
Ömer sana da Allah.
Sage burada bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bana
İndir.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Yat lan.
Çok güzel.
Oğlum tipi attı.
Evet.
Oraya bence dönün bak. Bir dakika bekleyin.
İyi.
Reyna çok low.
İki ses de.
İki tane, iki tane City.
Dönsene de City'den.
O da orada, o da City.
Hocam. Anasının nikahı.